Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlerle birlikte short videosu çekeceğiz. Ay short diyorum ya. Video çekeceğiz. Siz, sizlerden tek isteğimiz biz, bizlere like atıp abone olup short videolarımızı ve bu serilerin devamını izlemenizi istiyoruz.
Hayatta go go go.
Seride görüşürüz.
Açtım.
Ve geldik.
Geldik. Şimdi yapıyoruz.
Güzel.
Birinciden, birinciden bir şey olmaz.
Gol!
Güzel. Ya keşke şu kadar aşağı insene.
Yes.
Güzel kalecilik yap.
Musab o kadar hızlı atma.
O kadar zaten bu Eymen nasıl tutacak bu Eymen?
Hızlı atma.
<laughs> Eymen abi seni çok yaklaştırdım.
Musab adam gibi at ve hızlı atma.
Eymen abi seni çok yaklaştırdım.
Hop.
Ya. Salak.
Güzel. Ah!
Ya ayağımla deneyeyim dedim. Top nerede daha?
Hadi. Hadi Mustafa hadi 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 hadi. <laughs> Oğlum videoda da bıtlanmış.
Ya ayağımla tutmayı deneyeceğim ha.
<laughs>
Sana kakayım almasana.
Arkadaşlar.
<laughs> Ya.
Ayağımla tutmayı deniyorum yoksa. Musab ayağınla atma kanka sen. Devam.
Seni yakınlaştırıyor. Allah. Ne yapıyorsun Mustafa? Telefonu.
İyiyim, sen ne yapıyorsun kanka?
<laughs> Gol.
Oha.
Gol, gol, gol.
Zıplasaydın olurdu.
Tutuyor.
Oh! <laughs>
Ne oldu lan?
Benim kafama geldi.
İyi misin?
İyi mi? İyi mi?
Bu serinin devamını istiyorsanız like atıp abone olun.
Bye bye arkadaşlar, bye bye. Görüşürüz.
Bye.
Hayır ya.
Bye bye. Duyuyorum.
Durdurma.
<laughs>
Devam, şaka yaptık arkadaşlar.
Bu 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 benim kuzenim Eymen abim.
Arkadaşlar isterseniz bir saat video bile yapabiliriz.
Bu da Mustafa abim.
Aynen öyle, canlı yayını da açabileceğiz.
Bu
Ama açamıyoruz.
Aynen, aç, açmayı bilmiyoruz, açamıyoruz değil de.
Birisini arama. Ama biz de buradan çekiyoruz yani.
Aynen.
e, bizim bizim şu bizim short videomuzu da izleyebilirsiniz.
İsterseniz güzel videolar da gelebilir.
Bize bize şöyle deyip aç.
Abone olun, like atın ve short videolarımızı izleyin.
Aha gitti.
Bu arada bir şey diyeceğim arkadaşlar. E, bizim bizim bu video bu video nerede biliyor musunuz?
Gelin.
Elif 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 e, Meva Musa
Elif üçlüsü.
Elif
Evet.
Hayır.
Elif.
Yani onda olmayacak. Çilem Solak'ta olacak.
Oğlum Meva bir tutsun. Bakın arkadaşlar.
Çilem Solak'ta olacak bu video.
Musa, Meva Elif üçüzlerinde. Tut Murat kamerayı.
Ve e, iki bütün kanallara yükleyecek videoyu. Öyle diyelim.
Bence de.
Hadi bakalım. Arkadaşlar son üç atışımız kaldı. Şu anda yani yaklaşık iki bir saattir yapıyoruz.
Aynen öyle, çok çalışıyoruz.
Biz size durduruyoruz yani.
Biz sizin için
Biz antrenman da yaptık aslında.
rovaşata
Hadi atın artık. Ha.
Aslında sabah sabahtan beri bu videonun antrenmanını yapıyoruz yani.
Emin abi tuttu.
Arka planımızı görmek istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın dostlar.
Ama bize bin iki yüz like atarsınız arka plan <laughs> arka planımızı görürsünüz.
Oha!
Çünkü çünkü bize plaket gelmiyor.
Aa! Bizim aslında Roblox videoları da çekebiliriz de. İşte çekiyor,
Çekilmiyor.
sarmıyor.
çekiyor, sarmıyor ya.
Kaçtı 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 kaçtı.
O gerçek hayattaki videolar daha iyi.
Kaçtı kaçtı ya. Bak sizi göremiyor arkadaşlar.
Hop. Kafası son anda sıyırdı.
Şimdi durdurma, durdurma vakti geldi herhalde.
Arkadaşlar like atıp abone olun.
Dur.
Ne zaman durdurak?
Şimdi durdurmayacağım.
Dur bir dakika.
Hayır.
Kaç dakika olmuş? Dört dakika olmuş.
Devam.
beş dakika.
Onu ne olmuş?
O dokuz dakikada benim plaketimi düşürdüler. Bakın arkadaşlar.
Meva ya.
Şuradaki benim plaketim. Okuldan verdiler.
Nasıl attın bunu?
iki yüz abone olanlar like atsın dedi. Ay.
Ya boş ver ya.
Hmm.
iki bin yirmi dörde girdik. Meva için bir plaket geldi.
Evet bu plaketim benim.
Ama yüz bin plaketi değil yani.
Yok iki bin plaket. Plaket.
iki bin plaket yok oğlum. Hem biz daha biz daha iki bin oldu.
Al al al. Hadi devam.
Var var. Ya benim ben iki bin, iki bin oldum.
Ben ya.
Arkadaşlar size sevdalı bir şey söylüyorum. Ee, benim benim bir, bir tane skibidi tuvaletim vardı. Onu <laughs> siki
Onun ne sikiyor?
Ya boş verin ya.
skibidi tuvalet vardı. Ona ona yüz iki bin falan falan gelmişti.
Hızlı atma Musa.
Ee, tavsiye ediyorum hepsini.
Arkadaşlar biz şimdi
Ve bye.
<clears throat> Bye bye.
dur ver şunu.
Gö- görüşürüz.